Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Yine bir coin inceleme videosu yapmak üzere ekran karşısına geçmiş bulunuyorum arkadaşlar. Bu haftaki konuğumuz, bu videomuzdaki konuğumuz Optimism olacak. Optimism'in kurucularına, ekibine, bunun dışında da projesine genel olarak değiniyor olacağız. Genel olarak CoinMarketCap üzerindeki verilerini de hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Girişi çok da uzatmadan haydi videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Az önce de belirtmiş olduğum gibi bu videomuzda Optimism üzerine biraz konuşacağız. Logosu ekranda da gördüğünüz gibi oldukça basit bir logosu var. İlk olarak biraz kurucu ekibine değinmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda ekranda da görmüş olduğunuz bu üç isim tarafından kuruluyor 2019 yılında. Şu an CEO'luğunu Jinglin Wang yapıyor arkadaşlar. Daha önce de kendisi bir melek yatırımcıydı ve piyasa üzerinde gerçekten bilgisi olan bir isim olduğunu söylemem gerekiyor. Diğer kurucu Carl, kendisi genç bir yazılım mühendisi arkadaşlar. Kurucu ortaklarından bir tanesi Optimism'in. Henüz bu proje kurulmadan önce de blok zincir teknoloji üzerinde çalışmalarını yapıyordu. Kevin Ho ise yine blok zincir alanında çalışmalar yapan bir diğer başka isim arkadaşlar. Şimdi burada kısaca bir Optimism'in projesine değinmek istiyorum arkadaşlar. Optimism nedir? Optimism Ethereum ağı için ölçeklenebilir çözümleri sunan bir katman 2 blok zinciri çözümü aslında. Bunun gibi birçok farklı projede var aslında, zaten bunu biliyorsunuz. Optimism'in amacına baktığımız zaman, ana amacına baktığımız zaman Ethereum ana zincirinin güvenliğinden faydalanırken bir yandan da daha yüksek işlem hızları ve ölçeklenebilirlik sunmayı amaçlıyor arkadaşlar. Bu kısım oldukça önemli. 2019 yılında başlatılıyor Optimism'in projesi. OP Token ise Mayıs 2022'de piyasaya çıkıyor. Peki Optimism nasıl çalışıyor ve OP Token ne işe yarıyor? Bunlara değinecek olursak da arkadaşlar, Optimism bir rollup teknolojisi kullanarak işlemleri doğrulamak için gereken tüm hesaplamayı zincir dışında gerçekleştiriyor. Bu şekilde işlem hızını arttırırken maliyetleri de düşürüyor arkadaşlar. Aslında Ethereum ana ağının, ana zincirinin sorunlarını çözmek üzerine geliştirilmiş olduğunu söylemem gerekiyor. Zaten Ethereum ağının ne gibi handikaplara sahip olduğunu da hepimiz biliyoruz. OP Token ise ne işe yarıyor? OP Token Optimism protokolünün kripto para birimi oluyor arkadaşlar. OP Token sahipleri protokolün yönetişiminde söz sahibi oluyor ve Optimism'deki işlem ücretleri de OP Token ile ödenebiliyor. Şimdi CoinMarketCap üzerinden verilere bakacak olursak ve web sitesini inceleyecek olursak arkadaşlar, Optimism anlık olarak CoinMarketCap'te 75. sırada yer alan bir token. Değerine baktığımız zaman 2.87 dolar değerinde bulunuyor şu anda. Market cap'imize baktığımız zaman, piyasa değerimize baktığımız zaman arkadaşlar 673 milyon dolarken toplam arzımız 4.3 milyar.
Ve şu anda da 234 milyonluk bir kısım dolaşımda bulunuyor arkadaşlar. Buralara biraz değinmek istiyorum. Yıllık %2, %3 civarında bir enflasyonu var. Bu kısma da değinmek istiyorum arkadaşlar. Maksimum arzı aslında sınırsız değinmiş olayım. Şimdi buradan hızlı bir şekilde web sitesine ve sosyal medya hesaplarına ben bakmak istiyorum. Sonra da diğer verilerini de hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Web sitesine baktığımız zaman bu şekilde bir sayfa bizleri karşılıyor. Burada Ethereum ölçeklendirildi şeklinde bir metin yazıyor. Hemen altında da komisyonu düşük ve hızı çok yüksek olan Ethereum Layer 2 blockchain'i, Ethereum katman 2 blockchain'i şeklinde paylaşmışlar arkadaşlar. Aslında zaten özette bu şekilde de anlatabiliriz. Optimizmi burada arkadaşlar dokümanlara vesaire ulaşabiliyorsunuz. Burada bir köprü yer alıyor arkadaşlar. Hangi ağlardan ve borsalardan gönderim yapabileceğinize buradan göz atabiliyorsunuz arkadaşlar bu kısımdan. Sonrasında baktığımız zaman üst kısımda farklı bilgiler yer alıyor. Burada Developers kısmında GitHub hesapları yer alıyor arkadaşlar. GitHub oldukça önemli. GitHub'ta baktığımız zaman 70 farklı gönderi paylaşmışlar arkadaşlar. Ve bunların bir kısmı da düzenli bir şekilde güncelleniyor. Gördüğünüz gibi işte 21 dakika önce güncellenmiş örneğin 3 saat önce, 8 saat önce vesaire devamlı bir şekilde birçok gönderileri de güncelleniyor arkadaşlar. GitHub kısmında aktif bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. Bu kısım oldukça önemli. Sayfada biraz aşağıya doğru indiğimiz zaman arkadaşlar burada uygulamaları vesaire yer alıyor. Birçok farklı uygulama yer alıyor arkadaşlar. Optimism üzerinde çalıştırabileceğiniz bu kısmı da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada da genel olarak vizyonlarını anlattıkları bir metin yer alıyor. Zaten ben vizyonlarını, çalışma amaçlarını vesaire sizlere anlattığım için bu kısma çok fazla değinmeyeceğim. Burada da yol haritaları yer alıyor. 2021'in sonunda işte mainnet'e geçtiklerini vesaire yazmışlar arkadaşlar. 2023'ün ilk çeyreğinde bir Bedrock gerçekleşecekmiş. Sonrasında 2023'te meydana gelecek diğer gelişmeler vesaire de burada yer alıyor. 2023'ün son zamanlarında da merkeziyetsizlik üzerine çalışmalar olacağını belirtmişler arkadaşlar. Bu kısımlarda oldukça önemli. Twitter hesaplarına bakacak olursak da arkadaşlar 412.000 takipçiye sahipler ve düzenli bir şekilde gördüğünüz gibi paylaşımlar yapmaya devam ediyorlar. Twitter'da da yeterince aktif olduklarını söyleyebilirim. Kitleleri ne çok büyük ne çok küçük ancak yeterli seviyede olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Twitter için de aslında geçer not verebiliriz Optimizm'e. Hemen buradan Listelenmiş olduğu borsalara bakacak olursak arkadaşlar Binance'te listeli, bunun dışında Coinbase'de, KuCoin'de vesaire birçok farklı borsada da listeli arkadaşlar. Bu da önemli bir kısım. Binance US'te de listeli. Neredeyse bütün borsalarda listeli olduğunu söyleyebiliriz ve hepsi gördüğünüz gibi yeşil bir şekilde de duruyor arkadaşlar. Gerçekten borsalar kısmında da iyi çalışmalar gerçekleştirmişler ve bütün borsalarda da listeliler, bu kısımda da geçer not alıyorlar. Eğer buradaki borsalardan da Optimism'i satın almak isterseniz ve üyeliğiniz yoksa da açıklamalar kısmında bizim komisyon indirimli linklerimiz yer alıyor. Oradan da borsalara hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz ve ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu kısımdan ATH'ına da bakmak istiyorum. 31 Mayıs 2022'de bundan 9 ay öncesinde ATH'ını gerçekleştirmiş 4.57 dolarla, şu anda bu değerinden %40, %38.78 geride bulunuyor arkadaşlar. Buna da son olarak değinmiş olalım. Grafiğine baktığımız zaman son bir gün içerisinde %16.5'luk bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bir gün içerisinde gerçekten güzel bir yükseliş olduğunu söylemem gerekiyor. Zaten son bir ay içerisinde de özellikle Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin sonrasında 23-25 bin bandına yükselişiyle birlikte zaten birçok kripto parada güzel yükselişler görmüştük. Optimism de son bir ay içerisinde güzel bir yükseliş yakalamış arkadaşlar. 2 dolar seviyesinden 2.85 dolar seviyesine kadar yükselmiş. Hatta daha üst seviyeleri de görmüş. Ancak şu anda 2.85 dolar seviyesinde. Genel olarak Optimism'i özetleyecek olursak arkadaşlar, Optimism Ethereum blok zincirindeki tüm merkeziyetsiz uygulamaları destekleyecek şekilde tasarlanmış bir katman 2 protokolü oluyor arkadaşlar. İşlemleri doğrulamak için gereken tüm hesaplamayı zincir dışına taşıyor aslında. Böylece işlem hızını arttırıyor ve maliyetleri düşürüyor. Yani Ethereum blok zincirindeki ana sorunları, dezavantajları tamamen yok etmeye çalışıyor. Bunun yanında da Ethereum blok zincirinin arkadaşlar güvenliğinden faydalanıyor. Bu kısım oldukça önemli. Genel olarak bu şekilde Optimism'i özetleyebiliriz. Baktığımız zaman birçok farklı borsada listeli, bütün büyük borsalarda listeli, borsalar kısmında geçerli not alıyor. GitHub kısmında düzenli bir şekilde paylaşımlarını yapıyorlar arkadaşlar. O kısımdan geçerli not alıyor. Twitter'ın da yeterli olduğunu düşünüyorum. İyi bir durumda olduğunu düşünüyorum. Bu kısımdan da geçer not alıyor açıkçası. Genel olarak Optimism'le ilgili benim anlatacaklarım bunlardı. Tek dezavantaj olarak yıllık %2, %3 civarında bir enflasyonu var. Dikkat edilmesi gereken bir kısım arkadaşlar bu kısım. Burayı da unutmayalım. Genel olarak Optimism'le ilgili anlatacaklarım bunlardı. Lütfen sizler de yatırım yapmayı düşünüyorsanız Kendiniz bu şekilde incelemeler yapın. Sonrasında grafik üzerinden de alım ve satım noktalarınızı belirleyin arkadaşlar. O şekilde de işlemlerinizi gerçekleştirecekseniz gerçekleştirin. Benim bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece genel olarak optimizmle ilgili bilgi vermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Para kazanabileceğiniz birçok farklı yönteme yer veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada işte nasıl tek tıkla 700 dolar kazandığımızı anlattık ön satış ile birlikte bu videoyu izleyebilirsiniz. Bunun dışında çok güzel bir Bitexen'in airdrop kampanyası var. Çok kısa süre içerisinde çekilebilir 100 lira ve daha fazlasını kazanabileceğiniz bu videoları da izleyerek yatırımsız bir şekilde bile çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Lütfen tüm içeriklerimizden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizleri diğer sosyal mecralarda da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.